Oğlum çocuğu arıyorum ya.
Amına koyayım, sesim geliyor mu?
Alo. Sesin geliyor birader. Alo.
Ha kardeş söyle söyle tamam.
Kardeş ben bir araba yaptıracağım da. Mekanik misin mekanik?
Ee, ben mekaniğim.
Hangi mekanik?
Gold mekanik.
Göt mekanik.
Gold.
Sana küfür ederim bak osuruk.
La yarrak kafası.
Tamam geliyorum.
Kafa sikerim ben anla.
Geliyorum. Bekle geliyorum.
Kap
Ka- kardeş.
Ali.
Kardeş benim otelden al. Benim araba çekildi de onu bir alalım ya. İki katı para vereceğim kardeş.
Sen kimsin kardeş? Bana onu söyle.
Söz veriyorum.
Sen kimsin kimsin? Paranın şeyi değiliz biz. Kimsin? Bana küfür eden sen değil miydin az önce yavşak?
Kardeş. Kardeş küfür, ben yoldan geçene küfür ettim kardeş.
Oğlum bak bir yanlış yapma seni var ya harbi elek gibi ederim.
Tamam kardeş gel elek et beni gel. Tamam kardeş.
Kapa.
Hadi amına koydum.
Stupid bitch! Bitch ass! Fucking loser!
Fucking loser.
Stupid bitch!
Kardeş. Ananı ne oluyor bir de tam da Ah kardeş.
Not so fast, motherfucker!
Hele kardeş konuştuğumuz sen misin hele?
Okay then.
Dayı benim buyur.
Sen baron musun kardeş?
Dayı ne oldu öyle ya? Niye küfür ediyorsun telefonda?
Ya kardeş ya benim araba bir an altımdan gitti de.
Ha, anladım dayı, kusura bakma.
Sinirlendim kardeş ya.
Dayı atla gel götüreyim ben seni.
Kardeş bir çekildi herhalde o, bir bakalım.
Ya tamam bakalım dayı ya, sen canını sıkma ya. Ha dışarı gel dışarı. Bu, bu arkadaş mıydı? Aa ne oluyor lan?
Kardeş.
Oh.
Kardeş ne oluyor kardeş?
Gözlerde sorun var, kusura bakma.
Senin gözler kardeş ya.
Dışarı gel dışarı. Cengo hadi. Cengo takip et beni. Mercedes'im. Gel. Ha, dostum biner misin Ces'e?
Giderim kardeş.
Cengo bu muydu?
Ha sesi buydu.
Cengo hayırlı olsun. İlk işin.
Kardeş ananızı sikerim.
Ne diyorsun lan sen?
Arasını siktiğim.
Quit amına koduklarım. Quit. Eşek quit.
Vay ama.
kırk iki kırk iki.
kırk iki dostum, I D'm kırk iki.
Channel switched. Disconnected.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?